Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoyu bir arkadaşımız rica etti. Kendisi de benim gibi böyle bir YouTube'da diziler falan <laughs> yapmak istiyor. O yüzden bu uygulamayı nasıl kullanacağımı göstermemi istedi. Yani uygulamaya giriyoruz. Ki bu uygulama benim en sevdiğim uygulama. Çünkü inanılmaz kolay ve inanılmaz kolaylık sağlıyor bana. Burada galeri bölümüne bastığım zaman zaten resimler geliyor veya artı bölümüne de basabilirsiniz. Aynı şey oluyor. Resimleri seçiyorsunuz. Dünden kalma resimlerim. Tabii bunu siz büyütebilirsiniz. Ben gelişigüzel yapıyorum. Burada mesela öncelikle fotoğrafın üstüne tıklıyorsunuz yazılar için. Metin çıkartması yazıyorsunuz. Metin giriyoruz. Mesela günaydın annem olsun. Daha sonra ben bunu böyle kutucuk içine alıyorum. Siyah rengini kullanıyorum genelde. Evet. Şimdi birçok yazı stili var. Ama benim için de en çok kullandığım, hatta tek <laughs> kullandığım diyebileceğim çok sevdiğim bir yazı stili. Nereye gitti? Uçtu mu? Aa, yok, yazı stilini ben kaydetmişim zaten. Aladdin yazıyor arkadaşlar. Oradan bulursunuz siz. Bu şekilde. Şuraya basıyorsunuz. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Küçültüp büyütüp. Süresini, slaytın süresini ayarlayabiliyorsunuz. Eğer çok fazla yazmışsanız, ben genelde bu konuda başarısız oluyorum. Ya çok az oluyor ya çok uzun oluyor. Ayarlayabilirsiniz. Eğer şunu da yapabilirsiniz. Süre kısmında her slayt istediğiniz gibi burada yazıyor zaten. Ortalama slayt 6 dakika, 6 saniye 3 saniye falan oynatılacak. Diğerlerinde aynı şekilde. Şuraya bastığınızda hiçbirine basıyorsunuz.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı.
Tabii bu müzik gelmiyor. Ben bunu kullandığım için geliyor. Normalde şu an bana buradaki müziklerinden biri geliyor. O yüzden bunu sessize alıp daha sonra müziği eklerseniz daha güzel olur. Ben ilk kullandığımda bilmediğim için arkadan başka bir ses, benim koyduğum başka bir ses, saçma sapan bir şey oluyordu. Mesela bunu az önceki işte bu şekilde sesleri ayarlarsınız.
Bir kere, iki kere,
Bu kolay bir şey. Onun dışında ne söyleyebilirim? Yani onun dışında bir şey yok. Burada isterseniz koyabilirsiniz ama ben kullanmıyorum işte. Kar yağar.
Bir kere, iki kere.
O şekilde. Evet. Bu ne? Fotoğraf onaylayıcısı. Kolay. Konuşmayı mı unuttum ben? Ne oldu bana? Matematik çalıştım, evet. <laughs> Neyse işte bu kadardı aslında. Bunu yaptıktan sonra da zaten şurada şey var. Şuraya bastığınız zaman video oynatılıyor. Hazırlanıyor. Video hazırlandığı zaman da direkt zaten otomatikman galerinize kaydediyor. Oradan da paylaşırsınız. Başka ne oluyor? Burada ses kaydetme durumu var. Ben hiç kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Teşekkürler. Evet, bu şekilde aslında başka bir şey yok bunun. Buradan zaten isterseniz ekleyebilirsiniz. Bunu şöyle şu an bana sadece 1,5 dakika video yapmanıza izin veriyor. Ama bunu pro satın almak isterseniz çok uyguna getiriyor. Yani 10 lira falan, daha da az olabilir. Öyle bir şey denk geliyor. Yani fiyatlar arttı mı bilmiyorum. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Bu şekilde oluyor. Bir de bu uygulamanın benim en sevdiğim özelliği, galerinizden silseniz bile resimleri, uygulama resimleri asla silmiyor. Mesela sildim. Uygulama resimleri silmiyor. Onlar kalıyor. Hata falan da vermiyor. Eğer hata verirse şöyle çıkın. Çıktığınız anda tekrar girin. Resimler tekrardan gelin. Yani videonuz kaybolmamıştır o. Bazen bende de oluyor. Çünkü ben sinir krizi falan geçirdim. O kadar abarttım. Kabul ediyorum. <laughs> Mübalağa sanatı icra ettim. Bu şekildeydi zaten. Umarım bunu izleyen arkadaşıma inanılmaz faydası olacağını düşünüyorum zaten. Faydası olur. Ve çok güzel dizayn yapacağını da inanıyorum. O kabiliyet var onda. Hatta aklına da ben soktum. Şimdi de size gidip dizi yapacağım. Ama öncelikle ders çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Evet. Bu kadar.